Teknik konular.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni teknik videomuza hoş geldiniz. Mekandayız, Airsoft Pro'dayız. Bugün size Hop-Up ünitelerini anlatacağız. Şimdi Hop-Up nedir? Airsoft ürünlerinde mesafeyi belirleyen sistemdir. Yani bu nedir arkadaşlar? Normalde bu topçuluklar, eski gülle atan toplarda kullanılan Magnus etkisi denen bir terim var arkadaşlar. Bu nedir? Dairesel bir kalibrede bir ürün, bir fişek atılırken bunun üzerine bir miktar baskı yapılıyor arkadaşlar. Bu baskı sayesinde içerisinden çıkan dairesel fişek veyahut da mermi, top mermisi olduğu için mermi, yer çekiminin ters istikametine doğru döndüğü için mesafe kazandırıyor. Örneğin siz burada eğer çok az, hiç bası olmazsa bir boncuğu attığınızda şu şekilde önünüze doğru düşer. Çok basarsanız eğer o belli bir miktardan sonra yukarı doğru uçmaya başlar. Sizin burada bu hop-up ayarını yaparken olabildiğince uzak mesafede ve belli bir doğrultuyu görmeniz gerekiyor. Bu ne çok yakın olmalı ne de çok uzak olmalı. Yani olabildiğince uzak mesafeye atmanız gerekiyor. Yani gözünüzle görebileceğiniz bir yere atmanız gerekiyor. Yani bundaki doğru nedir? Boncuk namludan çıktıktan sonra olabildiğince düz gidip sonrasında aşağı düşmesidir. Eğer ki bu boncuk çok hızlı öne düşüyorsa hop-up'ınız basmıyordur. Çok yukarı gidiyorsa hop-up'ınız çok baskı uyguluyordur. Şimdi isterseniz hemen önümde bir tane hop-up ünitesi var. Bunu hemen hızlıca size anlatmak istiyorum. Şimdi ne oluyor? Buradan şarjörümüzdeki boncuklar geliyor, besleniyor. Burada ise iç namlu var. Inner barrel dediğimiz sistem var. Buraya ise air nozzle giriyor. Ne oluyor? Buradaki hava iletiliyor. Burada şu anda gördüğünüz gibi bir tane dairesel bir ayar şey var ve çıt sesi çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bu çıt sesi yaptığımız zaman burada bir tane hop-up hammer deniyor. Hop-up arm, yani hop-up kolu deniyor. Ben bunu sıktığım zaman şurada bir tane iç namlularda bir boşluk oluyor. O boşluktan bu hop-up arm baskı uyguluyor. Şu şekilde, şu şekilde bu plastik. Bu namlu da şurada bu namluya takılıyor böyle prezervatif gibi. Öyle diyeyim ben size. <laughs> Sonrasında o yukarıdan kol ile baskı yapılıyor buraya. Şuraya baskı yapılıyor. Ne oluyor? Siz bu şekilde iç namluda baktığınız zaman şurada bakın, kamerada bunu gösterebilecek miyiz? Evet. Şurada kamerada görebiliyor musun?
Namlu hani şurada namlu dairesel gidiyor ama bir tane çıkıntı var, gördün mü? İşte hop-up tamamıyla bu işleve yarıyor. Yani siz ne oluyor? Buradan boncuğa olabildiğince kıvamında kulak memesi bu ayarda bir ayar yapmanız gerekiyor. Hani bunda ben şimdi klik var bunda. A 3 klikte alıyor, 5 klikte bunu kullanacaksınız değil. Ve Airsoft Pro'nun boncuk tanıtım videosunu izlerseniz burada kullandığınız markaya göre ayar yapmanız gerekiyor. Çünkü boncuklarda cila farkı olduğundan dolayı bu gibi farklılıklar oluyor. Yani o yüzden Hop-Up ünitesi Airsoft'larda çok önemlidir ve mesafeyi belirleyen husus budur. Örneğin siz burada yüksek FPS ile mesafe almak gibi bir amacınız varsa bunu sağlayamazsınız. Çünkü hava izolasyonu, özellikle burada da air nozzle girdiğinde hava izolasyonunun da çok iyi olması gerekiyor ki tamamıyla mevcut gearbox'ın içerisine sıkıştırdığınız havanın buradan kusursuz bir şekilde hop-up ünitesi iletiliyor. Yani buradaki hava izolasyonu neyle sağlanıyor? İşte bunlarla sağlanıyor. Bu iç ünitede şu az önce gösterdiğim hani bu çıkıntı var ya, bunun dışında bu bucking bulunuyor. Aynı zamanda böyle upgrade'li temas eden yerler var. İşte bu niçin var? Bunun içerisine koyuyorlar ki hani hammer var ya, hammer'ın ucuna koyuyorlar. Koydukları zaman boncuğa daha iyi bası uygulasın diye. Bunlar biraz upgrade terimleri ama hani çok da detay bilmek zorunda değilsiniz. Bu işte C-clip denen bir şey var işte hop-up'ın namluyla olan bağlantısını sağlayan bir şey var. İşte buralara bir upgrade'ler yapılıyor. Ne oluyor işte burada R hop-up deniyor, bir şeyler diyorlar. Hani bir şeyler yapıyorlar abi. Yani çok kafanıza takmayın onları. Hani burada sadece benim size anlatmak istediğim şey ne? Tamamıyla bu hop-up ünitesinin nasıl çalıştığı ve size ne avantaj sağladığı. Yani ben size burayı anlatıyorum. Zaten burada iç namlular var. Bu bambaşka bir konu zaten. Evet. Hop-up dediğimiz olay bu. Çok da hani fazla detayı sıkıp da sizi boğmak istemiyorum. Hani burada aldığınız airsoft tüfeklerinde eğer ki bir boncuğunuzdan ve iyi bir verim almak istiyorsanız hop-up ünitesinin ayarına iyi bakmanız gerekiyor. Örneğin 25 gram kullanıp sonra 28 gramı geçtiğinizde hop-up ayarını değiştirmeniz gerekiyor. Özellikle 25 gram A markasını kullanırken diğerinde başka bir markanın B markasında 25 gramına geçtiğinizde de yine hop-up ayarını kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki temas tamamıyla boncuğun çapından dolayı değil, boncukların üretilirken ki cilalama farkından dolayı oluyor. O yüzden hop-up ünitesini sevelim, onu anlayalım, o şekilde kullanalım. Çünkü airsoft silahlarında mesafeyi belirleyen, tamam FPS'de lazım ama asıl hop-up'ta mesafe belirleyen kısım gördüğünüz gibi burası.
Bu grupmanın iyi olması gerekiyor. Yani burada hop-up'a biraz yüklenebilirsiniz. Yani hop-up sonra iç namluya yüklenebilirsiniz. Çünkü bu tamamıyla gearbox'la sıkıştırdığınız havayı burada dışarı herhangi bir kayıp olmadan tamamıyla namlunun içerisine iletmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, yani çok detaya boğmak istemiyorum. Sadece hop-up'ın ne olduğunu anlamanızı istiyorum. Bunun ayarları, örneğin bu Krytec'in bir Krytac markasının rotary, yani tabii sadece Krytac değil, bu rotary sistem diyor. Başka modeller de var. Bu genelde airsoft tüfeklerinizi söktüğünüz zaman, kurma kolunu çektiğiniz zaman karşısına çıkabileceğiniz yerlerde oluyor. Peki bu hop-up üniteleri nerelerde bulunuyor genel tüfeklerde? Kurma kolunu çektiğinizde açılan mekanizmalar oluyor. Gördüğünüz gibi bu bölümde oluyor. Yani eğer ki bir airsoft tüfeğinde hop-up bulmak istiyorsanız tamamıyla bu şekilde bulabiliyorsunuz. Kurma kolunu çekerek karşınıza çıkıyor. Yani bir tane airsoft silahı varsa elinizde, kurma kolunu çektiğinizde hop-up ünitesi karşınıza çıkacaktır. Tüfeklerde kurma kolunu çekmeniz gerekiyor. Tabancalarda ise nerede var? Şöyle tabancanızı ikiye böldüğünüz zaman şurada genelde hemen irca mili ile yayının alt kısmındaki bölümde oluyor. Evet, hop-up'ları da nerede bulacağımızı öğrendik. Örneğin genelde airsoft silahlarında kullanma kılavuzuna onu övmek için ne diyorlar? Hop-up bulunuyor deniyor. Hop-up önemli bir şey. Yani airsoft silahlarında havayla yani plastik mermi atan silahlarda mesafe belirleyen unsur hop-up'tır. Bunu da aldık. Evet arkadaşlar, tüm bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Hatta biraz da fazla konuşmadım. Yani şuncacık şeyi bilmem kaç dakikadır anlatıyorum. Olabildiğince kısa ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Herhangi merak ettiğiniz bir şey varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Daha detaylı bilgi almak istiyorsanız Bakırköy'deki mağazamıza uğrayabilirsiniz. Bu gibi içeriklerin de devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili de açın ki yeni bu ara çok video yüklüyoruz. Hepsinden önce haberiniz olsun. Abonelik falan şu anda istemiyoruz arkadaşlar. Yani herkes açık bütün içeriklerimiz. Evet arkadaşlar, ben Turgay DANSIK. Başka videolarda görüşmek üzere.